Peygamberimizin e, vefatından hemen sonra başlayan o isyanlar silsilesinde e, çok incinen, e, evi basılan, evinde mahremine el uzatılan, kapısı yakılan e, ve çeşitli şiddet olaylarına maruz kalan İmam Ali Aleyhisselam e, yirmi beş yıl susmuş. Kendi sözleriyle diyorum, e, boğazımda e, kemik, dilimde diken bekledim diyor. yirmi beş yıl sonra da halkın kendi istemesiyle halife seçilmiş. Hatta bu seçim sırasında o kadar çok üstüne geldiler ki gömleğini parçaladılar. Halbuki bizler için İmam Ali Aleyhisselam Peygamberimizin veda haccında zaten halife ilan edilmişti.
ألا من كنت مولاه فهذا علي مولاه.
Buna da kim demişti? Yine Allahu Teala Hazretleri. Çünkü peygamber nefsinden hiçbir söz konuşamaz. Bu konuda da ehli sünnette de üç yüz elli altı tane hadis var. Buna rağmen bugün inkar noktasındalar. Çok acıyorum ben. Gerçekten çok acıyorum. Halbuki insan mantık olarak, akıl olarak kemale ulaştığı bir dönemdedir. Bu, bu yüzyılda. Bu insanların teknolojik aklı, bilimsel aklı, ilimsel aklı her açıdan tekamüle varmışken hala gerçekleri göremiyor olmaları. Rabbime hamdolsun ki bizi Ali'nin velayetine iman edip onun ehli beytinin eteğinden yapışanlardan karar vermiş, bizi yaratmış. Nübüvvetsiz asla velayet olmaz. Velayetsiz dahi nübüvvet olmaz. Hakkı elden komak hakikat olmaz. Bunu bilmeyenler ziyan eyledi.